Şu anda sizlere Çorum İskilip'ten sesleniyorum. Çok değerli, çok kıymetli bir hocanın elini öpeceğim az sonra. Binlerce öğrencinin hem Kur'an öğrenmesine hem de okumasına vesile olan gerçekten nur yüzlü, aksakallı dedemin eğer müsaadeniz olursa yanına gideyim. Hocam saygılar.
Allah razı olsun, sağ olun.
Allah sizden razı olsun.
Amin. Amin.
Nasılsınız? İyi misiniz?
Teşekkürler.
Merhabalar. Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Merhabalar, hoş bulduk. Hocam her yerde sizi aradım. Her yerde sizi aradım. Size ulaşabilmek dedim. Acaba benim hocamı nasıl bulacağım? Nasıl yapacağım derken bir baktım ki her tarafta bir öğrenciniz, her tarafta yetiştirdiğiniz bir insan, her tarafta bir talebeniz. Maşallah. Yani bir taraftan gurur duydum, bir taraftan dedim benim hocam yani bu ahir ömründe neler yapmış dedim. Yalnız affedin beni şimdi sizi tavukçu hoca olarak tanıyorlar. Onun bir önce bir hikayesini bir alabilir miyim sakıncası yoksa? Nereden geldi bu lakap hocam?
Bu ben dedemden anladığım, dinlediğim gibi eskiden düğünlerde at koştururlardı. At koşarken cüceler tavuğun arkasında kaçmamışlar. Tavuk da cüceleri bırakıp kaçmamışlar. Tavuğu öldürmüş cüce, şeyler, at işlerken böyle yarışa giderken. Oradan koca karı tavuğun sahibi, tavukçu, tavukçu, tavuğumu öldürdün, cücelerimi de yetim bıraktın diye dedemden anladığım, dinlediğim bu.
Buradan geldi.
Buradan geliği olduğunu biliyorum. Bundan 80 temelinde 70 veyahut 65 senesi filan.
Maşallah. Peki hocam gerçekten şimdi öncelikle sizin yanınızda konuşmak ayrı bir şeref, onur benim için.
Estağfurullah.
Bir taraftan da büyük bir sorumluluk.
Evet.
Ben çok fazla soru sormaktan ziyade en azından şu an nasılsınız, iyi misiniz onunla bir başlamak istiyorum.
Hastayım 94'ten beri biraz rahatsızım. Böyle hastalığım var. Şeker var, kalp yetersizliği var. Astım, bronşit var. Var da var, hangisi yok.
Maşallah ama hala direnmeye devam ediyorsunuz.
Devam ediyoruz.
Yüzünüzdeki nurluktan hiçbir eksilme olmamış maşallah. Peki hocam hafızlık sizin gönlünüzde çok önemli bir yerde biliyorum.
Tabii.
Yani Bir noktada birazcık da bu önemi anlatmak ve meseleyi duyurmak açısından bir girizgah yaparsak, bir giriş yaparsak, nedir hafız olan bir insanın kazanacağı nitelik?
Evet, evet.
Yani hafız olanla Kur'an'la beraber sizin hedeflediğiniz, düşlediğiniz insan tipi nedir hocam?
Efendim, hafız Kur'an-ı Kerim'in her yerine, hepsine hakim demektir. Ezberden okuduğu zaman istediği yerden efendime söyleyeyim, Kur'an-ı Kerim'i ezberden okur veyahut Ramazan-ı Şerif'te ezberden Kur'an-ı Kerim'in tümünü hatimlerine nasıl durur? Hafızın çok şeyleri var, vasıfları var. Buradan da o neticeleri aldık. Yarışmalarda birincilik, ikincilik hafızlarda böyle alındı.
Peki hocam sizin öğrencilerinize sonuçta öğrettiğiniz vasıflar neydi? Yani nasıl olmalıydı hafız olan bir insan? Nasıl oldular? Ne öğrettiniz hocam?
Evet. Hafızlar Allah kelamına matuftur. Her yerde istediği şekilde Kur'an-ı Kerim'i okur ve herkese de okutmaya çalışır. Hafızın vasıfları sayılmayacak kadar çoktur yani. Evet.
Bunu insanın içindeki iyilikle, güzel ruhla, imanla, ibadette birleştirdiği zaman
Of!
ortaya neler çıkıyor?
Tabii, tabii neler, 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 neler.
Tabii şimdi çok özür diliyorum. Şimdi hemen zannediyorum bir ziyaret var ki yani bu ağalarımın, abilerin duruşundan da öğrenciniz oldukları belli. Yanlış mı biliyorum ama
Evet, ben Hoca Efendi'nin hem damadıyım hem de evet beraber Sayın Belediye Başkanı'yla başkanımızla beraber ortaokul dönemlerinde beraber okuduk Hoca Efendi'de.
maşallah.
Şu anda Ulu Cami imamıyım ben.
Şimdi başkanım da mı hocamın öğrencisi?
Evet.
Maşallah ya. Başkanım saygılar. Çorum İskilip değil mi başkanım?
Evet, İskilip. Ben de
Şöyle bir müsaadeniz olursa şöyle bir yanınıza geleyim.
Hocam bu gece biraz rahatsızlanmıştı. Hastaneden geleli 200 saat oldu. Bir geçmiş olsun demek için buradaydım. Tesadüfen siz de hoş geldiniz. Ben ortaokul yıllarından itibaren hocamı tanırım. Kur'an-ı Kerim okumasını kendisinden öğrendim. Tabii hafız değilim ama Kur'an-ı Kerim okumasını biliyorum. Bizim gibi tabii hocamızın Kur'an-ı Kerim okumasını öğrettiği İskilip'te yani asgari, bu rakam mübalağa değil, bir 20 binin üzerinde kişi var. Aşağı yukarı her evden hocamın önünde diz çökmeye bir kimse yoktur. Benden önceki belediye başkanımız da aynı şekilde hocamızın talebesi.
Başkanım, onun bir altını çizmek lazım. 20 bin kişi.
Bu Kur'an-ı Kerim'i öğrenen 20 bin kişi. Burada İskilip'te genel olarak herkes ilkokulu bitiren veya ilkokuldayken çocuğunu, tabi bunların içerisinde kızlar da dahil, Kur'an-ı Kerim okuması için hocaya gönderir.
Kadın veya erkek.
Hocam yaklaşık 60 yıldır buranın insanlarına Kur'an-ı Kerim okumasını öğretmekle meşgul. Kendini tamamen buna vakfetmiş. Gerçekten İskilip'le bütünleşmiş, özdeşleşmiş. Buranın çok önemli ve değerli insanlarından birisi. Bu 20 bin kişinin yanında yetiştirdiği hafız sayısı da asgari 3000'in üzerinde.
Siz nasıl hafız olmaya karar verdiniz? Hafızlığı kimden öğrendiniz? Neydi bu kadar fazla istekle ve meşakkatle hafızlığa yönelmenizdeki sebep?
Efendim şimdi Oğuzlar diye bir yer vardı. İsmail Maden hocamdan gittim ben, okudum, öğrendim. Oradan başladım okumaya.
Kaç yaşındaydınız hocam hafız olduğunuzda?
O zaman ben tam hafız değilim. Ama tam hafız olmuş gibi her tarafa cevap veren bir adamım.
Kaç yaşındaydınız hocam?
O zaman 20, 23, 22 yaşlarındaydım.
Yani aşağı yukarı askerden geldikten sonra 23 yaşında mı sonra mı karar verdiniz?
Askerden geldikten sonra
Peki ne oldu hocam, nasıl? Çünkü genelde ben bakıyorum hep böyle çocuk yaşta hafızlar. Siz nasıl askerden sonra?
biz askerden geldikten sonra başladım o işe. Bir hafız vardı, Hafız Hızır Kuleli, Rizeli. O köye gelmişti bizim Beyoğlan köyüne. Oradan Cuma gün kayıya vardık.
Hep yanında geziyor.
Baktım hocayı, esas benim okuyacağım hoca oradaymış. Cuma namazı kıldırmaya gelmiş. Ben ondan istifade etmeye niyetimi aldım. Onu bir hocayı bırakacağım orada. Ondan başladım.
Bu Rizeli Hafız Hızır Guleri, onu şeyde Dikenli'de ve Yeniköy'de bıraktım. Belki hocadan ben dedim okudu bir sana işte falanca ağanın selamı filan dedim. Bizim köyde bey olan da onun asker arkadaşı Ömer Ağa vardı. Ömer Ağa'nın selamı var sana dedim. Gerçekten de öyleydi. Ondan sonra belki okuduyum dedi.
Devam et.
Dedi bana. Şeyde para öğrenmeydi oradan neydi? Oğuzlar. Şimdiki adı Oğuzlar'da hocadan başladım okumaya ben. Askerden geldim böyle yine saç sakal, hani öyleydi böyle.
Ve o şekilde devam etti.
Başladı. O şekilde devam ettik gayrı.
Yani siz hocamın peşine takıldınız.
Ha.
Ardından da
Gel işte her sene böyle 40-50 tane talebe. 40-50 tane talebe oldu, 350'ye kadar çıktı.
ve binlerce insan da sizin peşinizden takıldı hocam.
Tabii. Evet, doğru. Şuraya kadar geldim, bir şey öğrenemedim, bir yerini ben görmedim. Türkiye çapında her taraftan, ta Sivas'tan buraya 35 kişi geldi okumaya. Sivas'tan.
Ve öğrenip gittiler abi.
Ya ve öğrenip gittiler.
Yani çalışsınlar, çalışsınlar, çalışsınlar.
Tabii.
En önemlisi de Allah'a dua ederek çalışsın.
Tabii.
Hocam hakkınızı helal edin.
Ya.
Dualarınızı eksik etmeyin. Allah razı olsun. Başkanım saygılar sunuyorum. Saygılar, çok teşekkürler.
Allah dünyayı, toprağı işlerinizi rast etsin inşallah.
Sağ olun. Amin. Allah razı olsun. Daha size nice öğrenciler yetiştirmeyi nasip etsin Allah. Allah razı olsun.